Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, Eker Perküsyon'dan hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Arkadaşlar bugün çok farklı bir video çekmek istedim. Neredeyiz? Çanakkale Yenice'nin en güzel ilçelerinden, ufak ilçelerinden bir tanesi. Yenice'deyiz. Yeşil Yenice'deyiz. Yeşil Yenice demekle kalmıyor. Burası Yenice'nin bir simgesi haline gelmiş meşhur Kazdağları. Ve görüyorsunuz arkamda çok güzel ormanlar, kuş sesleri, aşağımızdan geçen tabii siz göremiyorsunuz bir dere. Gene aşağımızda Yenice'nin meşhur otellerinden Göknar Otel hemen aşağımızda. Doğayla bütünleşmek isteyenler bu Göknar Oteli tavsiye ediyorlar. Bakın buradan bir patika yol çıkıyor. Buradan çıktığımız zaman Yenice paraşüt, Yenice'de yukarıda paraşütle atlayanlara denk geliyoruz. İnanılmaz güzel bir yer, inanılmaz bir oksijen. Ve bu oksijen dolu memlekette Gawharet El Fan tanıtımları yapmak istiyorum. Bu güzel yerde bu güzel tanıtımı yaptığım için gerçekten bugün çok mutluyum. Şöyle kılıfımızdan bir çıkartalım öncelikle sazımızı. Kalın bir kılıfı var Gawharet El Fan sazımızın. De şöyle yanımızda dursun. Bakın oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Gawharetlerin yeni modellerinde sarı bir ablem, Gawharet El Fan ablemi. Şöyle mavi bir desen yapılmış. Arkadaşlar 23 santim, 6,5 kilo. Şöyle birazcık yoklayalım bakalım nasıl olacak. Açık havada oldukça çok inanılmaz tonlar geliyor. Biraz da hafiften yankı yapar gibi geldi bana. Şöyle bazen videolarda diyorlar arkadaşlar, soruyorlar bize. Abi diyorlar farklı farklı çevirip de çalabilir misin? Yani tonajlarına bakmak için. Çünkü bazı darbukalarda mesela buradan böyle vurduğun zaman buradan daha farklı tonlar geliyor. Bu benim yapmış olduğum böyle çevirerek çalma sonucunda gene bazı yorumlar geliyor arkadaşlardan bazıları. İşte diyorlar ki abi de böyle böyle bir hastalık var, çevirme hastalığı falan. Halbuki alakası yok. Ben müzisyen arkadaşların istekleri doğrultusunda video çekmeye devam ediyorum. Hadi bakalım.
Tabii ben arkadaşlar yani profesyonel dabrukacı değilim. Elimden geldiği kadar çalmaya çalışıyorum. O yüzden kusura bakmayın, dileklerimi de buradan sunuyorum size. Tabii Gawharet Elfanlar sıfır ürün olduğu için değerli dostlar, dabrukanın yani sazın biraz açılması lazım. O yüzden yani hiç şimdi sanmayın abi bunun bası gelmiyor falan filan diye. Bu çaldıkça açılacak. Evet arkadaşlar, Gawharet El Fan. Şöyle dursun gene. 23 santim, 6,5 kilo. Şimdi sipariş verdiğinizde tabi demin de bakın size gösterdim. Şöyle bir ablemli Gawharet El Fan kılıfımız geliyor. Şu ön tarafında güzel bir pet var. Yani sağa sola işe giderken patlamasın diye konulmuş. İçinde de şöyle güzel gözükmüyor ama şöyle petli bir kılıfımız var. Bakın arkasında altında şöyle tozlanmasın diye plastikler yapılmış. Yani tamamen orijinal 23'lük bir ürün. 6,5 kilo, bakın tam şöyle oturuyor değerli arkadaşlar.
Şık bir sedef tasarımı. Bu ürünlere sahip olmak için 0542 290 51 51, 0535 672 82 82 82 82 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Ürünlerimizi bize almak için havale çıkartıyorsunuz. Havale sonrası adresinize kargo yapılıyor ya da ben size farklı farklı uygulamalardan link atıyorum. Kredi kartınızla oradan sipariş verebiliyorsunuz. Çanakkale'nin güzel ilçelerinden, Yeşil Yenice'den, Kaz Dağları'ndan hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Başka bir güzel ormanlarla dolu videolarda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler olsun.